Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden sizlere çok güzel bir taktik vereceğim. Ve vermiş olduğum taktik ve bahisleri de diğer totoşlar gibi işte maçlar kazandıktan sonra ya da kaybettikten sonra yayınlayıp yayınlamama şansım olmayacak. Hemen sizlere paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki birden kısıtlı. Onun dışında da değerlendirdiğim bahisleri de gün içerisinde sizlere paylaşmak istiyorum. Kupon olarak vereceğim. Yapmış olduğum taktik yüzde doksan tutma olasılığı yüksektir. Hani e, bazı insanlarda görüyorsunuz ters açılan oran diye bir hile var arkadaşlar. Bunu bahis şirketleri genelde yapıyor. Gün içerisinde en az iki üç tane bahisinin çizelgesini de böyle koymuş oluyorlar. Tekrar ediyorum, ters açılan e, oran adlandırdığımız olan bir taktik arkadaşlar ve karşılıklı gol taktiği bulmuş olacağız. E, dünkü kaydetmiş olduğum kuponda bir tanesi buydu. Bunu kaydetmiştim ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kazanmış oldu. Karşılıklı goller bir buçuk üstleri içinde ev sahibi ya da deplasmanın onun içinde uygun bir zamanda sizlere tekrardan paylaşacağım. Bugünkü konumuz karşılıklı gol ters oran taktiğidir arkadaşlar. Kesinlikle ters açılan oranları da sizlere e, paylaşmak istiyorum. Bilginiz olsun. Gerçekten işe yarayan bir taktik olduğunu söyleyebilirim. Hemen bir bakalım, hemen bir bakalım. Hemen bakalım. Maçları önceden ayarladım arkadaşlar. Daha öncesinden e, çok sıkıntı yaşamamak için. Hemen bakalım ayarlamış olduğum iki tane bahis nerede? Hemen ona bir bakalım. Fazla videoda uzun tutmak istemiyorum ki insanlara anlaşılır e, bir biçimde davranmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir tane ilk kuponumuz buymuş. Bunu nasıl seçtim sizlere hemen e, paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki iki takımın ilk önce istatistiklerini ve analizlerini yapmanız lazım. Yani analizlerinizi yaptıktan sonra e, sizlerin de burada bahislerinizi çizelgenize almanız lazım. Aslında anest, e, anestezisini yani analizini çıkartmanız için komple bir taramanız lazım. Şimdi bunu kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Bir, ev sahibimiz yirmi puanlı dokuzuncu dokuz E, oynamış olduğu dokuz tane maçı var ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, ligin üçüncü sırasında yirmi puanı var. Yani yirmi puanla bir ev sahibi ve deplasmana baktığınız zaman gene dokuz tane karşılaşmaya çıkmış. Çok fazla eksi olursa onun için de e, dikkatli bir şekilde e, hemen e, kendinizi toparlamanız lazım. Bazı çünkü takımlarda e, biri on tane oluyor, biri sekiz tane, yedi tane, altı tane oluyor. Bu e, oran kesinlikle kafa karıştırabilir arkadaşlar. Öyle bir ihtimaliniz olmamasına dikkat edin. Ayrıca deplasmanın da arkadaşlar yaklaşık sekiz puanı var ve oynamış oldukları e, rakamlar da birbirine yakın. Aynı yani. Şimdi deplasmanın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, sekiz puanı var ve dokuzuncu sırada e, pardon dokuzuncu sırada diyorum, on altıncı sırada, üç, üçüncü sırada ise ev sahibi var. Şimdi oranlarına bir bakalım. Hani bizim için ters açılan oran dediğimiz oranı buradan görmüş olacağız. Birincisi görmüş olduğunuz oran arkadaşlar ev sahibi üçüncü olan sıradaki ev sahibi iki nokta on dört ve on üçüncü sırada olan ev deplasmanı ise iki nokta elli bir oranında bir e, bahis şirketleri bunu bize oran açmış. Yani burada bize ne diyor arkadaşlar? Oranlar favori ev sahibi ama oranlar favori değil. Mesela baktığınız zaman arkadaşlar burada eğer ki ev sahibi oranı bir nokta otuz bir nokta kırk olmuş olsaydı ev sahibi bir buçuk üstü alabilirdiniz ve ev sahibine direkt misli bir diye seçebilirdiniz. Çünkü oranlar ve analizler bize bunu göstermiş oluyor. Yani işin gar- anlaşılır garibi şu arkadaşlar. Bize bu bahisler gelmeden önce bahis şirketleri tarafından alt üst edilip analizlerimizi öyle çıkartıyorlar. Yani atıyorum Nesine'den tutun dünyadaki popüler e, oynanan sitelerinden tutun illegal bizim e, merdiven altı dediğimiz sitelerden tutun hepsi bura bir analizini çıkartır ve ona göre bizlere kupon verir. Şimdi merdiven altı dediğimiz bahis sitelerinde ise genelde Türk sitelerinin Türkiye'de oynandıkları için Türk sitelerinin en az bir puan, iki puan yukarısını verir ki insanlar oynasın diye. Şimdi her neyse gelelim arkadaşlar e, mantığımızda. Burada görmüş olduğunuz gibi seçeceğimiz durum karşılıklı gol. Çünkü niye? E, deplasmandan bir gol bekliyoruz. Çünkü oranlar bize ters düz açılmış. Ve de Ligin üçüncü sırasında ve yirmi puanda olan ev sahibinde ise bir gol beklememiz lazım. Yani böyle maçlarda yüzde seksen beş, yüzde doksan karşı gol oluyor. Tekrar ediyorum. Aralarında ciddi bir fark olacak. Lig sıralamalarında oynamış oldukları maçlar birbirine denk gelecek. Ve özellikle ve özellikle arkadaşlar oranlar e, şaibeli olacak. Yani normal şartlarda e, aralarında ligin üçüncü sırasındaki olan bir takımın şu an bir nokta otuz, bir nokta on yedi, bir nokta on iki gibi e, değerlendirmeleri açılması lazım. İkinci seçmiş olduğum kupon da buymuş. Hemen bir bakalım. Ligin yaklaşık dokuz karşılaşmasına çıkan ve diğer takımında dokuz karşılaşmada çıkan, çıkan bir iki takım var karşımızda. Bir tanesi arkadaşlar on üç e, puan almış. Diğeri ise yedi puan almış. Yani aralarına baktığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıralamalarında fark var. Yani aralarında uçurum var arkadaşlar. Yani ligin nereden baksan e, görmüş olduğu gibi dokuzuncu sırasındaki bir takım ve yirmi üçüncü sırasındaki bir takım ev sahibine açılan oran bakın iki nokta elli dört ve deplasman açılan oran iki nokta sıfır sekiz. Yani burada bize diyor ki kardeşim ben e, favori olan takımı göstermedim. Çünkü deplasmanı yeme ihtimali var ve pardon de, deplasmanı ev sahibi yeme ihtimali var. Yani gol atma ihtimali var. Ben analizimi ona göre çıkarttım. Eksikleri ona göre çıkarttım. Yani oran sana bunu her şeyi anlatıyor. Senin yapacağın tek iş ne arkadaşlar? Ne iş? Senin yapacağın tek iş arkadaşlar karşılıklı gol tercihinde e, bulunmanız. Yani budur arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapayım. İdamlık yazdık amına koyayım. İddia, iddaalıyım diye şöyle bir kaydedelim arkadaşlar. Yani iki nokta elli sekiz değerinde kupon var. Oynamış olduğunuz siteye göre değişir. Yerli ya da yabancı, nerede yaşadığınız da önemlidir. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bahislere kesinlikle kesinlikle tercih ettiğiniz zaman ters düz oran olarak değerlendirin. Ve özellikle ve özellikle arkadaşlar beni burada iyi dinleyin. Sizlerden ricam e, sadece atıyorum kazanmadığını düşünün, kaybettiğinizi düşünün. Martingale sistemiyle de devam etmeyi unutmayın. E, Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oynamış olduğum kendi sitenin de linkini açıklama yor, aynen, aynen şeyde bırakacağım. Yorum kısmına bırakacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.